Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber Undertale oynayacağız. Ben oyunu oynamıştım arkadaşlar daha önceden.
Ve arkadaşlar ben de varım. Özgür'ün kuzeniyim. Şu anda arkadaşlar Undertale oynuyoruz. Özgür'ün dediği gibi.
Arkadaşlar ben normalde kendimi resetledim. Yani oyunu en baştan başlayacağız.
Özgür, peki bu oyunun amacı ne şimdi?
Şimdi en sonda arkadaşlar herkese böyle saldırıyoruz. Herkesi öldürüyoruz. Sansa bize arkadaş olmak istiyordu. Da o arkadaşlık olduğu zaman da herkesi öldürdük diye oyunun sonunda arkadaşlar bize saldırıyor. Ultra Sans olup.
Özgür, peki şu anda ne yapacağız?
Şimdi burada bir tane çiçek çıkacak da onu yapamıyorum. Hala gelmedi şu çiçek. Arkadaşlar bu arada
Peki bir şey gösterebilir miyim? Dur. Şurada bir şey var.
he, o kapıyı mı diyorsun, bu kapıyı?
Hı hı.
He, bu kapıyı, bu kapıdan geçebiliyormuşuz. Ben bunu unutmuşum. Bak saldıracağız şimdi buna ama şimdi bir tane biri çıkacak. Oyunda bizim annemiz olacak. Ama neydi o? Oyunda normalde anne diyoruz da o aslında annemiz olmayacak oyunda.
Hı. Şu anda ne yapıyoruz?
Bize saldıracak. Ama o anne dediğim kişi şu anda bunu yenecek. Ha, bak şimdi bize saldırıyor.
Ben de oynayabilir miyim?
Tamam. Canın azaldı.
Aa, dur. Anlamadım. Bir dakika bekle.
Şundan kaçman gerek onları attığı şeyden.
Tamam. Ne diyor bu?
Aa ya.
Özgür, Özgür sen yaptın.
Daha iyi.
Sen yap.
Aa, burada hiçbir şey yapamıyoruz. Kurtaracak bize.
Ay.
Bak şu anne dediğim kişi şimdi geliyor. Bak bu anne dediğim kişiydi. Oyunda
Aa, ben bunun gerçeğini biliyorum.
videoda izlemiştik.
Evet.
Arkadaşlar İngilizce yazıyor ama Yağmur okuyabilir bunları.
Evet, okuyorum zaten.
Kam yazdı.
Come demek yani this way. Buraya gel diyor herhalde.
Arkadaşlar oyun çok karışık bir oyun.
Ve piksellerden ben fazla anlamıyorum.
Bulmacalar.
Hoş geldin. Yeni evime diyor herhalde. Neyse devam et bakalım. Okumayalım bence, geçelim ya. Önemsiz benim için. The runs for is between darkness. Ben de ilerletebilir miyim?
Tamam. Şimdi birazdan tuzak çıkacak. O tuzağı da hatırlamıyorum. Uzun sürebilir.
Biliyorum anne.
Ha, şunu yapma. Unuttum. Çekecek miydin, çekmeyecek miydin biliyorum.
Çekeyim mi?
Çek. Nasıl çekeceğimizi unuttum. Çektik.
Tamam, go go. Geliyoruz anne.
Dur, oradan geçemiyoruz.
Gel ha. Aa, dur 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 dur, ben biliyorum. Anladım.
No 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 no.
Bu değil, bu değil diyor.
He, diğeri.
Bak okula gösteriyor, görmüyor musun? Okula gösterdi, görmedin mi?
Gördüm de. Daha yakın ya.
Dur yapma. Al bakalım şimdi sen oyna.
Aa bak şimdi buna saldıracağız ama bu saldırmayacak bize.
Bizim neden gözümüz kapalı? He?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada bizim oynadığımız kızın ruhu gülüyor ya. Onu biliyor musunuz bilmiyorum ama.
Fight. Çok az canı vardı, hemen hemen öldürdük. Arkadaşlar bu oyunda karakter özelliği yok. Beraber de oynayamazsınız oyunda.
Şimdi ben oynayabilir miyim?
Tamam. Şuraya geç.
Oyun bu arada güzelmiş ha.
Arkadaşlar oyun güzel. Aa, birisi saldırıyor. Froki.
Oo, tam tutturdum.
Tam ortasına yapsak.
İnga, inga. <laughs> Kızdı.
Hadi gidelim anne. Anne.
Aa bak burayı çözmemiz gerekiyor.
Dur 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 dur.
Burasını ben zor çözdüm. Arkalarda.
Burada mı?
Hayır, orada bulmaca var. Okursam bulabiliyorum.
Is S blueprint. Blue falan siyah, şey mavi falan bir şey diyor ama anlayamadım ya. Dur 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 dur. Bir daha bas. Basılmıyor. Dur. Şimdi bunu telefonuma alıp arkadaşlar çeviriye yazacağım. Hatta buradan yazayım. Bilgisayarım açık. Bakacağım. Dur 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 dur.
Dur.
Niye çıktın?
Aa, buraya bakacağım bir. Şeyler oluyor bazen bu. He, burası gittiğimiz, döndüğümüz yermiş.
Özgür bir oraya gider misin? Git oraya. Hı, dur. Dur şimdi. Arkadaşlar bu arada bunu şeyden yazıyorum. Kendi bilgisayarıma. İngilizce çeviri. Arkadaşlar bu arada bulamadığınız bir İngilizce şey varsa İngilizce çeviri yazarsanız çıkıyor. Tabii İngilizce. D. Dur. Özgür sen söyler misin bana?
Tamam, T yazdın mı?
Hı.
H Y
H. D. Dur. Dur.
H E
Okudum. Dur. Ben anladım. V.
W
S. Tamam bakıyorum. V. S.
E S T.
Tamam görüyorum. Aa dur. Ne oldu buna? Neyse ya. Çözmeye çalışalım. Bir saniye bekle.
Dur.
Arkadaşlar burada bunun ne demek olduğunu...
Ben bunu kendim çözdüm.
Aa, aynen oraya git. Şimdi çıkamıyor musun?
Çıkamıyoruz.
Ne yapacağız ya? Sen burayı madem güzel çözmüştün niye o zaman?
İşte bilmiyorum. He, hatırladım bak. Çok kolaydı bunun şeyi. Oradaki kaldır no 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 dediği var ya, onu kaldırırsak onlar gidiyor. Herhalde. İzin vermiyor ki. Öf.
Dur birazcık daha arkaya git.
Aa bak. He, onu yapmışız. Aa, bir şey yazıyor. Özgür bir şey yazıyor. O değil. O arkasındaki tabela var.
Burada bir şey. Burada
Tabela. Press Z to write things. Basalım bakalım Z'yi. Z. Basıyorum.
hiçbir şey olmadı.
Anlamadım ki. Onu yaptık ki.
Ya o altı neden kaldırmamıza oyun izin vermiyor?
Bilmiyorum ama hayır ya, aşağı indirmişiz. Çok emin değilim ama bir versene. Bir fikir buldum. Ya niye biz çözüyoruz ya? Sen çözer misin anne? Aa, gitmiyor. Ha. Ya ne yapacağız? Arkadaşlar vallahi bilemedim. Özgür, bence bunu sonraki bölümde mi yapsak?
Evet arkadaşlar, çok zor geliyor.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Burada
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
görüşürüz ve hoşça kalın.